Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar zengin ve fakir büyücü tarafından kaçırıldı. Zengin de fakiri kurtarmamız gerekiyor dostlarım hemen.
İlk önce dilenci çocuk ve Ali, şimdi zengin ve fakir. Bir de ayrıca bizim köyümüze gelip köylülerimizi mahvediyor. Gerçi benim yatırımlar zarar görmedi ama.
Hayır la. Tamam şöyle sakin ol.
Sakinim zaten.
Ne? Ben biraz çıldırırsın diye düşünmüştüm.
Bana bir şey olmaz, elimde koruma var.
Bakayım göreceğiz bakalım sana bir şey olmayacak.
Dur ama deneme, dur dur dur. Olmadı.
Harbi olmadı arkadaşlar. Adamın elinde koruma şeyi olduğu için adam sınırsız korumalı. Neyse o büyücüyü burada yakaladık. Zengine fakiri kaçırmış bizi köyden gittikten sonra bu sefer zengine fakire dadanmış. Ama ona şimdi gününü göstereceğiz. Uzaylı silahlarımız, çeşitli güçlü silahlarımız var. Bu silahlarla arkadaşlar onu bu sefer yeneceğiz ve haklayacağız arkadaşlar. Hey dostum, kanalımıza abone değilsen kanalımıza abone olmayı unutma. Ayrıca da tüm bildirimleri işaretle. Abone olmuşken de bir like atmayı da unutmazsan sevinirim. Hadi o zaman seninle beraber zengin de fakiri kurtaralım değil mi Johnny?
Aynen.
Seni niye kurt? Arkadaşlar burada çok korkunç bir kapı var. Bu kapıyı açıyorum bakalım. Aa bu ne böyle?
T N T'ler var.
Harbi T N T'ler var. Niye T N T'ler var? Çok dikkatli ol.
Aynen, tuzak olabilir.
Vallahi çok korktum bu T N T'ler. Aa kırıldı. Ellemeyelim. Şöyle koyalım, patlar matlar.
Bir şey elleme, labirent yapmış adam, bozma.
Ana. Olsun ama ben I Q'mu kullanmayı seviyorum. Arkadaşlar böyle kıra kıra gideceğiz. Çünkü arkadaşlar neden? Ee, çünkü ay, beynimiz var. Beynimizi kullanarak iş yapmamız gerekiyor. O yüzden ben de beynimi kullanarak iş yapıyorum. Acaba şu an çıkış yani labirentin sonu nerede ya? Bulamıyorum bir türlü.
Vallahi senin yaptığın kaç bin I Q.
Çok bin I Q yani, çok bin I Q. Gel gel. Bulacağız. İlelebet bulacağız arkadaşlar. Bu nerede bilemiyorum bu kapı ama bulacağız yani. Biz böyle böyle bu kapıyı bulacağız da buralarda da olabilir. Yani ben bu labirenti yapsam daha kısa sürede mi bulurdum? Yoksa arkadaşlar bulamaz mıydım anlamadım. Vallahi kafam karıştı.
Labirenti yapmaya çalışsak şimdiye bitmişti la.
Ula elimde bir sürü T N T var, ne yapacağız?
Kullanırız.
Ula bu büyücü bir şeyler yapmış ama ne yapmış ben de anlayamadım ya. Nereye? Aa, burada bulduk. Aha buldum seni. Vallahi açıyorum bakalım burada. Ah lavlar.
Galiba çıkışı bulduk.
Bulduk bulmasına da dostum bu lavlar var önümüzde.
Nasıl yani?
Bildiğin lav, hem de uzaylı lavı, bunlar tek atıyor. Ben burayı nasıl geçeceğim arkadaşlar ya? Bakalım böyle böyle geçeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Dikkatli ol.
Tamam tamam dikkatli olacağım, merak etme Johnny. Dikkat bizden sorulur. Hoppala çok iyi geçiyorum. Sen de gel.
Geliyorum, ben arkandayım dostum.
Helal be dostum benim, helal be. Vallahi arkadaşlar çok hızlı. Aa!
Ya nasıl öldü?
Ulan niye geri geliyor?
Ne bileyim, dalga geçmek için geldim.
Oh. Neyse tekrar deneyelim arkadaşlar. Hadi bu sefer yapacağız. Durun. Şöyle yapsam. Ya geçemiyorum burayı. Ah dur bir dakika. Bunların üstüne çıkarsam. Aa vallahi çok iyi. <laughs> Vallahi I Q'mu kullandım.
Ola ne yapıyorsun? O kaç I Q?
O da bayağı I Q yani. Bu da bayağı I Q. Hop böyle böyle geçiyorum.
Şöyle geldim arkadaşlar baksanıza. Hop tamamdır ben şimdi olayı çözdüm. Anladım.
Olayı anlamamış öldü.
Ulan Johnny ulan sen bitirmiş olabilirsin ben de geliyorum. Tamamdır şöyle geldik geldik geldik. Hop tam buradan böyle geçebiliriz. Yani daha demin çok kötü bir şekilde ölmüş olabilirim.
Ölmedin ki kafa attın lava.
Evet doğru bir tercih. Kafa atmış olabilirim lava ama bu parkuru yaparım.
Yap hadi.
Parkur bizden sorulur Johnny.
Aynen parkur prosuyuz, herkesin krosuyuz.
O ne lan?
Ne bileyim.
Aa!
O nasıl düşüş la ula?
Ulan sen parkur yapmıyor musun? Ha?
Ula yapıyorum işte.
Ha, tamam o zaman. Kafam karıştı Johnny arkamdaymış arkadaşlar. Hop hop hop. Çok iyi çok iyi çok iyiyiz. Hoppala. Aha mısırı atladık hop. Oradan buraya atladım. Oradan buraya ve buraya ve yapmayı başardım.
Ben de geldim rahat ol.
Aa sen yaptın mı?
Yaptım tabii oğlum, ne sandın sen beni?
Ne bileyim seni Johnny sandım.
O doğru sanmışsın o zaman.
Geçiyorum o zaman burayı da yapacağım izle Johnny.
İzliyorum hadi bakalım. Ben de yapacağım da tabii sen yine havana at.
Ulan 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 Johnny hop hop. Hoppala şöyle geçtik çok iyi. Hiç yanmadan hızlıca bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Harika harika. Aa bak burası birazcık zor. Burası birazcık evet. Ee, hayır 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 lütfen. Galiba gideceğim. Galiba yanıyorum. Galiba yandım. Galiba hala yanmaya devam ediyorum. Ah söndüm. Oley. <laughs> Oo, tamamdır. Hop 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 hop. Ne? Burada ne var böyle? Hayır yolu kapamışlar. Burayı nasıl kıracağım? Bunlarla kırılmıyor mu bu ya? Hayır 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 dur bir dakika dur bir dakika. Ola bura böyle de kırılmıyor. Aa, böyle buradan gizli geçitmiş.
Ya.
Ula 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 nasıl yapacağız burayı?
Bende kazma yok, sende var mı?
Bende de yok dostum ya. Aa elimizdeki T N T'lerle arkadaşlar burayı patlatacağız. Ben anladım. Hadi bakalım. Patla.
Ula ne yapıyor?
Bunlar patlamıyor. Dur ben yanıyorum şu an. Belki yanına yaklaşırsam alev alır. Olmaz.
Olması gerekiyordu. Mantıklıydı aslında.
Bence de mantıklıydı. Aa burada bir şey var. Buradaki şeyde de on beş artı on beş işleminin sonucu kaçtır? Aa orada bir sandık var. Ana sandığın içinde kazma olabilir mi ki?
Belki olabilir. Bu büyücü bizi zeka testinden geçirtiyor olabilir. Ama onun zekasından daha büyük bir zekaya sahibimdir. Cevap otuz. Yaz bakalım.
Harbi mi la? Ulan çok hızlı bildi ya. Arkadaşlar size cevap otuz mu? Yorumlar kısmına yazın. Bakalım kimler bu işlemin doğru cevabını biliyor. Ya ben bilmiyorum. Johnny biliyor. Johnny doğru mudur?
Doğrudur.
Doğru değilse ya altımda yine yanarsam?
Yanmazsın ya, doğrudur.
Umarım doğrudur arkadaşlar. Sizce doğru mu? Yorumlara yazın. otuz mu bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Oo doğruymuş. Dur sandıkta ne var? Elmas kazma var. Demek ki elmas kazmayla buraya kayacağız. Büyücü bizi herhalde I Q'su düşük biri sanmış.
Aynen ama değil.
Ee, biraz be, sen öyle ol.
Ne diyorsun?
Ana! Ha, buraları kıralım arkadaşlar. Bu ne o? Kırıyoruz kırıyoruz buraları. Buraları iyice kıralım arkadaşlar. Buraya taş döşetmiş deli büyücü ya. Bari beton dökseydin daha ucuza yap. Aa, yine uzaylı lavı, yine Johnny.
Merhaba.
Arkadaşlar burada kutular var. Bu kutulardan parkur yapacağım. Bu taşları da büyücüye böyle atacağım.
Bana da at.
Al.
Aa, sakin ol. Tamam.
O zaman hadi bakalım taşları attık arkadaşlar. Çünkü bir işe yaramaz büyücüye karşı. Böyle geçiyoruz. Geçti geçti geçti. Oo büyücü. Şimdi sana gününü göstereceğim.
Buraya kadar nasıl gelebildin bakalım? Sana zorlu bir labirent, zorlu bir lav yeri. Bu biraz kolay bir parkur. Zorlu bir bilmeceli akıl oyunu. Burası da kolay. Şimdi düşününce çok kolay yapmışım. Ama olsun. Bu beni yenebileceğin anlamına gelmez. Ben çok güçlüyüm. Dediğim gibi beni sadece ben yenebilirim.
Sen onu boş ver. Zengin de fakir dostumu ver la. Ulan tamam bu kolaydı. Diğer parkur da kolaydı da yani biz cidden o labirent bölümünü kırarak geçtik.
Kırarak mı geçtin? Orası labirent adı üstünde. Labirent yaparak geçmen gerek. Aa, ben buna çok sinirlendim. Seni birazcık mahvedeyim.
Beni mi mahvedecek?
Öyle dedi.
Oo geliyor geliyor. Geliyor vallahi mahvedecek bizi. Vallahi arkadaşlar çok güçlü bu ya. Baksanıza ölmüyor ölmüyor.
Ula bunun kadar güçlü birini görmedim. Ben kendimi korumaya aldım.
Ne? Korumayı mı alıyorsun kendini? Ulan al bakalım arkadaşlar. Bu büyücüyü nasıl yeneceğiz? Al bakalım. Ben bunu da ıskalayamam ya. Vallahi çok güçlü çok güçlü. Şu an elimde bulunan bütün güçlü silahları kullanıyorum. Ama arkadaşlar hiçbir fayda etmiyor. Baksanıza çok güçlü olduğu için hiçbir fayda etmiyor ya. Resmen benimle eğleniyor bu. Al bakalım al bakalım al bakalım. Vallahi bunu yenebilecek miyim? Hiç bilmiyorum hiç bilmiyorum. Şöyle dur bir dakika. Al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım al bakalım. Çok güçlü ya baksanıza. Hiçbir şey olmuyor buna. Al bakalım. Aa bayağı vurdum bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Al bakalım. <laughs> Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır, bu bayağı güçlüymüş. Bunu halledebileceğimi düşünüyorum da hala çok güçlü. Hayır hayır hayır. Al bakalım. Al bakalım.
Aa, gel bakalım buraya. Bana hiç zarar veremezsin. Haha, acıtmıyor bile.
Ne o? Ne diyorsun ya? Acıtmıyor bile diyor. Al bakalım. O zaman seni uzaya kadar.
Bu kadar eğlence yeter. Görüşürüz bakalım. <laughs>
Yine gitti, yine gitti.
Valla niye gidiyor bilmiyorum. Daha büyük bir plan olabilir mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ulan fakir zengin biz geldik dostum. La iyi misiniz la? Ula.
Dostum ne oldu ya, ne oldu? Allah Allah. Bir uyutmadınız beni evimde ya.
Ne evi la, ne evi, kaçırıldınız la.
Harbiden burası benim evim değil ya. Bizi kim kaçırdı? Ne ara kaçırdı? Ben niye kardeşimle aynı yerdeyim ya? Ayrı ayrı evlerimiz yok mu bizim?
Ne bileyim ben.
Zengin abi sen ne yapıyorsun burada? Harbiden biz niye buradayız ya?
Lan sizi kaçırdı büyücü la.
Ne? Bizi büyücü mü kaçırdı? Dostum sen ciddi misin ya?
Yok ciddi değilim, sizi buraya getirdim, trollüyorum.
İyi yapsak ne güzel olurdu la.
Ulan Johnny, ulan şu dur dur. Büyücü sizi kaçırdı ve buraya getirdi. Bana Mira ile Barbie haber ver. Neyse bunu size daha detaylı bir şekilde yolda giderken anlatırım.
Tamam dostum ne bilelim ya. Biz daha yeni uyanıyoruz.
Kaçırıldığımdan benim bile daha yeni haberim oluyor.
Belki size büyücü Uyku büyüsü yapmış da olabilir yani. Çünkü iki gündür kayıpsınız yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun sonuna gelelim. Sizler kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bir de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar büyücünün hain planları devam ediyor. Sürekli kaçıyor benden. Onu da yenemiyorum. Daha güçlü silahlarla onu bu sefer yeneceğiz.
Aynen, daha güzel bir silah üstünde çalışıyorum. Şirketim senin adına yapıyor.
Oley be oley, yeni silahlar var. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigo.